Merhaba arkadaşlar. Bugün bazı ayarlarınız kuruluşunuz tarafından yönetilir. Windows Update'in içinde böyle bir yazı geldiği zaman ve otomatik güncellemeleriniz iptal edilmişse bunu da açmak için, şu anda bende öyle bir sorun olmadığı için öyle bir seçenek görmüyorum ama böyle Windows otomatik güncellemeyi açmak için bir seçenek vardır. Ona tıkladığınız zaman tıklayamazsınız, yani kapalı kalır. Böyle bir hata var. Bu hata benim başıma gelmedi. Ama bugün bu hatanın çözümünü göreceğiz. Öncelikle buradan ara kısmına regedit ya da kayıt defteri düzenleyicisi yazarak ya da Windows R, Rize'nin R'si, Windows R tuşlarına basarak regedit yazarak kayıt defterini açabiliriz. Öncelikle ben burada kontrol ettim. Onun için burada açık bunlar. Daha iyi anlamanız için bunları kapatıyorum. Ben zaten burada silmeniz gereken dizinleri, yedekleme alıp silmeniz gereken dizinleri hepsini açıklamaya yazacağım. Ama bu kısmı gene de izleyin. Birkaç bilgi paylaşacağım bu kısımda. Öncelikle Current User dizini, şurada gördüğünüz bu dizinin altına geliyoruz. Software seçeneğine tıklıyoruz. Burada Microsoft seçeneği var software'ın altında. Ona tıklıyoruz. Buradan Windows seçeneğini buluyoruz. Windows burada, ben açmışım zaten. Windows seçeneğine tıklıyoruz. Windows seçeneğinin içinden şu Current Version seçeneğini tıklıyoruz. Ve alta indiğimiz zaman P'ye geleceğiz. Burada Policies diye bir seçenek var. Bu seçeneği sağ tıklayıp ver diyerek herhangi bir yerde bir klasör oluşturup o klasörün içine yedekleyebiliyoruz. Öncelikle her ihtimale karşı burada sileceğiniz her şeyin yedeğini bu şekilde alın. Sonra bunları buradaki sile basarak silebilirsiniz. Bir ihtimal silinmezse olduğu gibi bırakın, silinmeyenleri deneyin. Düzelmezse burada mesela policies'i silmeye çalıştık. Bunun içinde bir dosya yok. Ya da bunun içinde dosyalar da olabilirdi. Bakın burada policies'e tıkladığımız zaman bu şekilde geliyor. Burada değer verisini 0 yapabilirsiniz.
Bu şekilde sorunun düzeleceğine inanıyorum. Yani bu şekilde bir bilgisayarda ben bu sorunu çözdüm. Daha sonra bu Windows dizini tamamen kapatıyoruz. Gene aynı şekilde Current User, Software, ondan sonra bu Microsoft'u da kapatalım. Direkt software'in içinde burada P'ye gelelim. Evet, pardon, bir göremedim onu. Burada policy seçeneği burada da var. Bunu siliyoruz. Mesela daha deminki dediğim olay. Yedekleme aldınız, sildiniz. Atıyorum Power dosyasını sildi. Microsoft'u silmedi. O zaman Microsoft'un içine giriyoruz. Sonuna kadar silinmeyenlerin içine giriyoruz. Burada varsayılan değerleri sıfırlıyoruz. Bu büyük ihtimal böyle çok dosyalarda silinmeme gibi bir sıkıntı yapmıyor. Ben de düzelttiğim bilgisayarda yapmıştı. Ama bu çok seçenekler yoktu hiçbir zaman. Tek policies vardı ya da siliniyordu hepsi, sadece bir tanesi silinmiyordu. Ben onların hepsinin değerlerini sıfırlayarak denedim. O yüzden hani bırakıp denediğinizde ne olacağını tam bilmiyorum. Ama ilk önce öyle deneyim, büyük ihtimal olur. Daha sonra local machine'e geliyoruz. Hani buradan sonrasını aslında izlemenize gerek yok. Ben altta silinecek dizinlerin hepsini yazacağım. O dizinleri sileceksiniz. Buradan da göstereyim. Aynı şekilde software. Buraya geliyorsunuz. Burada bir policies var. Bunu siliyorsunuz. Software'ın içinde. Daha sonra software'ın içinde aynı Microsoft seçeneği var. Aynı şekilde software'ın içindeki Microsoft seçeneğindeki Windows'u bulup, bir saniye göstereyim. Windows'u bulup aynı şekilde Current Version'ı açıp buradaki policies'i bulup siliyorsunuz. Ama burada ekstra bir kısım var. Ekstra bir kısım var. Onu şu an aklıma gelmedi. Ben bunu bu şekilde aşağıya yazacağım. Burada ekstra kısım WoW 6432 node olan klasörü. Aynı şekilde local machine software'e gidiyoruz. Burada WoW 62 6432 node'u buluyoruz. Bunun altını tıklıyoruz. Burada bir policies dosyası var. Bunu siliyoruz. Bunu sildikten sonra Microsoft'a giriyoruz. Aynı şekilde burada da diğer gibi Microsoft'un içinden Windows'u bulacağız.
Windows'u bulduk. Windows'un içine giriyoruz. Aynı şekilde Current Version. Buradan geldiğimiz zaman P'ye policies dosyası, politikalar demek. Bunu hepsini tabi yedekleme aldıktan sonra siliyoruz. Silemediklerimizin değerlerini buradan sıfırlıyoruz. Bu kadar. Bundan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatarak, isterseniz yeniden başlatmayın. Ben yeniden başlatmadan buradan güncellemeleri denetlemeye girdiğiniz zaman burada görürsünüz artık açıldığını. Burada bir gelişmiş seçenekler vardır. Ben de şu anda öyle bir sorun olmadığı için gözükmüyor. Oraya tıklarsınız. Oradan Windows'u açı tıklarsınız. Tabi bu key girilmiş orijinal Windows için geçerli. Crack için bu çözüm olur mu? Sanmıyorum crackler için bunun çözüm olacağını. Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımda oyun videoları da çekiyorum aynı zamanda. Oyun videoları izlemeyi seviyorsanız lütfen abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.